Temel Emice.
Ne oldu Hulusi?
Ne oldu sana? Niye ağlıyorsun?
Saçlarımı taramayı özledim. Saçlarımı köpürte köpürte yıkamayı özledim. Oy.
Ula hani sen kel ilacı olsa kendi başına sürer formülünü bulmuş idin. Süreydin başına, ne oldu?
Bir formülü katkısı eksik, onu bekliyorum.
Nedir?
Uzumun dalını kırdım. İçinden yaş su damlayacak, üzüm suyu. Ha bu varili dolduracak, onu katacağım formülüme. Süreceğim kafama. O zaman saçım fışkıracak kapkara.
Deme. Ula bana da verecek misin?
Ula bir dur, dolsun da bir dur. Sessiz ol.
Dolsun da saçımız fışkırsın. <laughs>